Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoyla. Bu sefer Friday Night Funkin' oynuyoruz. Umarım o iyi oynayabilirim. Her zaman gibi telefondan oynuyorum. Arkadaşlar birazcık e, görüntü tuhaf olabilir. Bir gün bilgisayarım ya da bir şeyim olursa güzel olacak. Birazcık kasıyor ama. Ha. Bakalım şimdi. Expert. O. İşte aradığım bu. İşte aradığım bu. İnşallah kasmaz. Yoksa oynayamam. Kasıyor. Kasıyor. Basıyorum ama vallahi kasıyor. Arkadaşlar vallahi kasıyor. Yani yalan değil, telefon kasıyor biraz. Yani tabletimde açabilirim ama izin yok. Hem oyunu sildim oradan. Nedense. Oha, ateşli mi? Oo, ateşli yapamam. Zırok. Belki aşağılarda güzel vardır. Senpai. Hadi bunu deneyelim. Dört yıldız. Seçtim, başladım. Sıcak. Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama İstanbul'da gerçekten çok sıcak. Ama yağmur yağdı, sevindim şu an. Ay kasma. Çökmem lazım.
Ya abi. Ya abi kasma. <laughs> Neyse. Oynayabileceğim başka şeyler de var. Şunu alalım alalım. İnşallah bu kasmaz ya. Ben ayarladım, şu an kasmıyor. Bakalım yapabilecek miyim? Yoksa birinden yapmak zorunda kalacağım. Abi basıyorum. Vallahi arkadaşlar basıyorum. Ya abi. Abi vallahi ben bu oyuna gıcık oldum. Arkadaşlar ben bu oyunlara sinir oldum ya. Yani diyelim ki bir oyuna giriyorsun. Hiç oynayamadan bu oyun kasıyor falan. Uygulamayı kapatın ya da bekle falan diyor. Ona çok gıcık olduğunuza eminim. Yani bana çok oluyor yani. Yani bu telefonu az çok olmadı. Neyse. Şimdi bunu oynayacağız. Eğer bu bölümde otuza kadar ya da yirmiye kadar gidersek çok iyi bir avantaj ya da izlenme alabilirim. Çünkü ilk defa video çekiyorum. Jumpscare. Ben bir kere korkmuştum böyle olunca. Bakalım nasıl olacak. Lan. Ha böyle de yapabiliyormuşum lan. Allah belanı. Neyse. Allah belanı, Allah belanı. Ay ananı. Ha. Şu operayı da yükledim. Bu ne lan? Ee. Ha şuraya bir X yazıyor. Ben sürekli X'lerden tıklarım.
Bazı arkadaşlarım gidiyor olamaz. Saldırın ulan. Şuradan geçeceğim. Sağlan. üç iki bir. Ay anam ya. Neyse. Ben Opera'yı sileceğim. İşe yaramadı. Ben beğenmedim. Yani reklam engelleyici açık ama. Yani abi reklam için reklam olmaz ya. Bak, Operam burada. Operama giriyorum. Şuraya giriyorum. E bak reklam engelleyici açık diyor, bak açık. Hı. Oha. Ben şimdi Roblox indirebilir miyim yani? Bir deneyeyim. Eğer Roblox indirebiliyorsam bu kesinlikle lazım. Aa, indirebilirmişim ama hemen yapmam gerekenleri yapacağım. Hem siz de görürsünüz nasıl olur. Roblox A P K. Buna inanmayın. Yükleme. Çünkü böyle çıkar. Anladım. Şimdi şuradan indirmemiz lazım. Nerede o? Şuradan mıydı? Ee, yer mi? Burası mıydı? A P K indirme. Bakayım. İndiriyor mu? Şu an indiriyor mu? <laughs> Dosyalar. Tamam. Arkadaşlar bakın böyle yapabilir misiniz? Ne? Ne? Cevat kullanılıyor. Ha, yok lan. Depolaması, evet. Depolaması olması lazım abi. L G niye harcayayım ben? Gerçi internetimiz var ama. Şunu de sileceğim.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşeceğiz. Bir dahaki videoda eminim Roblox'u açabilirsem videoyu başlatacağım. Ve o da bugün. Eğer olursa. Açıldığı anda video çekmeye devam edeceğiz. Açılırsa videoya devam edeceğim. Açılmazsa oyun videolarına söyleyeceğim. Neyse, şimdi görüşmek üzere. Bay bay.